Merhaba arkadaşlar. Ben Çınar Barut. Evet, bugün ne yapacağız? Artık yeni değişim bu. Yüzüm açık değil artık. Bir şey diyebilir miyim? Bugün ne yapacağız? Siz de ben açıklayana kadar bir like, bir abone atarsınız yani çocuk kanka. Evet, bugün Fikri Kereviz izleyeceğiz. Ben niye alkışladım? Siz alkışlasanıza. Neyse, bugün Fikri Kereviz izleyeceğiz. Bakalım ne olacak, ne olacak. Dur lan. Fikri Kereviz izleyeceğiz de. Neyse, ben kendime bir koltuk alıp geleyim. Evet arkadaşlar, açtım. Ay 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 ay. Sesini açalım.
Yaş ilerledikçe bu durum can sıkıcı bir hal almaya başlıyor. Örnek verecek olursam bizim evde kahvaltı saati on buçuktur. Bu yıllardır değişmedi, değişemez, değişmesi teklif dahi edilemez. Çünkü annem ve babam daima erken kalkar. Uykuyu çok sevmezler. Bense çok uyuyan, çok geç yatan, çok geç kalkan bir insanım. Uykuyu çok seviyorum. Gece oturmayı da seviyorum. İnanın erken kalkıp erken yatmayı denedim ama bu durum maksimum bir hafta sürdü. Geç kalkmam bizimkilerin hiç hoşuna gitmiyor. Neden? Çünkü sabah taze ekmek almaya onlar gitmek zorunda kalıyor. Ya zaten yaşlanıyorsunuz. Sağlıklı bir beden için spora ihtiyacınız var. Bence ekmek almaya siz gidebilirsiniz. Hatta bir iki tur fazladan atın, sabah yürüyüşü olur. Oh mis, ama yok. Eğer kendileri ekmek almaya gitmek istemiyorlarsa işin içine çeşitli hile hurdalar karıştırıyorlar. Sabahları annem odama illa elektrikli süpürgeyle dalacak. Bu annemin dilinde kalkmam için birinci uyarıdır. İkinci uyarı ise elektrikli süpürgenin ardından viledayla sertçe zemin silmek. Ha, yine mi uyanmadın? O zaman üçüncü ve son uyarı özellikle kış ayının vazgeçilmezi olan odadaki camları açmak. Tebrikler, uyandırma girişimi başarılı. Bitti mi? Bitmedi. Uyandırıldıktan hemen sonra kahvaltıya oturacaksın.
Arkadaşlar bence bunu yapalım.
Senelerdir söylüyorum.
Bu ne lan?
Uyandırıldıktan hemen sonra kahvaltı edemiyorum. Ama tabii ki yok.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Yenisi o.
Niye telefonunu açmıyor ki? Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa karşıdan karşıya geçerken araba mı çarptı? Yoksa serseriler önünü mü kesti? Kesin başına bir şey geldi. Oğlum nereye şimdi bu saatte?
Abartmıyorum.
Anne arkadaşlarla buluşacağım da babama söylesene ya, bana para versin. Ama yanına gidip söyle, olur mu?
Yavrum sen söylesene.
Anne dün de istedim ya. Kızar bana şimdi, sana kızmaz.
Hayatım, Fikri dışarı çıkacakmış, para istiyor. Cüzdanın nerede?
Lan daha dün verdim ya eşşoğlu eşek. Of ulan tam yattım çişim geldi ya. Çok da uykum var aslında. Kalksam uykum kaçar mı acaba? Gerçi şimdi yapmazsam bu sefer de uyuyamam kesin. Her türlü eziyet. Of of. Annem görmeden şu çikolatayı arabaya koyayım da. Şöyle altlara doğru. Heh. Görürse izin vermez çünkü. Artık kasada görünce mecbur alacak. <laughs> Oha, o telefon senin mi? Tabii ki. Hem de MyPhone on yedi. Oha.
Öyle işte vallahi. Oğlum ver şu telefonumu artık hadi. Teyzeni arayacağım.
Bir dakika.
Yalancıya bak yalancıya. <laughs>
Bunu herkes yaşamıştır. Tek ben değil. Tek ben değil. Herkes yaşamıştır bunu. Şimdi bir tane bize misafir geliyor. Annemin telefonundan alıyor. iPhone on yedi falan. Kandırıyorum çocuğu. Sonra annem istiyor. G G alıyorum. Hadi başlayalım.
Of, nerede bu telefon ya?
Ne oldu?
Telefonumu kaybettim.
Tamam bekle çaldırayım, nerede olduğunu bulursun.
Anne ya, telefonum sessizde ama. Çalsa da duymam ki.
Ben sana o telefonu sessizden çıkar demedim mi? Arıyoruz ulaşamıyoruz. Bir de üstüne telefonu kaybettin. Aferin oğlum aferin. Böyle devam et.
Anne ne yapıyorsun? Uyu, uyu, uyu artık.
Ana.
Harbiden doğru ha. Ne oldu? Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? beş altı sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka. Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle.
Kapakların altındaki kodu daha dahaya gir. iki yüz elli liraya kadar bakiye kazan.
Gerekeniz ta annenizi sikeyim.
Yeni
Lan oğlum orayı niye durdurdunuz lan?
Oğlum.
Ha.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne neredesin? Ya nereye kayboldu bu kadın?
Oğlum yarın ödevin yoktu değil mi senin?
Yok.
Oğlum sen ders programını düzelttin mi?
Anne ışığı açmadan söyleyemiyor musun ya? Işık kapalıyken de duyuyorum ben seni.
İyi be tamam uyu. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sabır ver sabır. Allah Allah. La havle ve la kuvvet.
Baba, bana bisiklet alalım mı?
Olmaz. O kadar paramız yok. Alo. Ha tamam. Sordun mu? Ben o arabaya bir milyon T L veririm. Tamam tamam. Arabayı alınca zaten hafta sonu köye gidip ev yaptıracağım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Oğlum getir bardağını çay koyayım.
Baba yavaş yanacaksın.
Bağda koy.
Anne ya, kedi ya da köpek sahiplenelim mi lütfen?
Ne gerek var oğlum? Evde senin gibi bir hayvan var. Sen yetersin bize. <laughs>
Defol git gözüm görmesin seni. Artık annen falan yok duydun mu?
Nefret ediyorum sizden, nefret. <laughs> Bu evden gideceğim. Kaçtığım zaman da arkamdan ağlarsınız. <laughs> Bıktım sizden, bıktım. Keşke ölsem. <laughs>
Arkadaşlar kuzenim Ayberk'i tanıyor musunuz? Öyle onun videolarını nesiniz? Bir keresinde böyle gülüş bu yazmış bir tane shorts videosuna. Bana telefonunu hediye etti. Şimdi ben de yüzüm kapalı çiziyorum.
Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Serbestsiniz. Hocam ödev vardı.
Bunu hak ettin. İşte bu nedenle oluşan durumlarla
Hocam ödev vardı. Birisi sandalye fırlatıyor. Kafam gitti.
Fikri sen devam et. Oğlum niye takip etmiyorsun? Cevap versene, niye takip etmiyorsun? Oğlum benim şu çorapları kirli sepetine atsana. Evet çocuklar, teneffüs.
Arkadaşlar. Evet. Video bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Artık beni izlediğiniz için sağ ol. Hayalim yüz bin abone olmak. Ne olur benimle, ne olur yüz bin aboneye kadar gidin arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İyi ki vardınız. Haydi bay bay.